Baba. Ne var? Bunlar bizim uşağı kaçtı. He? Bizim bizim uşağı aldı kaçtı. Hangi çocuk? Çocuk bir tane girdi geldi.
Olay Diyarbakır'ın merkez Kayapınar ilçesi Metropol semtinde bulunan kuyumcuda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre kuyumcu Abdulselam Çelik dükkanını kapatacağı sırada lavaboda su içmek istedi. O sırada bir şahıs içeri girerek etrafı kolladı. Daha sonra maskesini takan şahıs altın bulamayınca masanın üzerindeki cep telefonunu alarak kayıplara karıştı. Durumu fark eden Çelik'in kızı koşarak babasına haber verdi. O anlar güvenlik kameralarına yansırken şahısların yakalanmasını isteyen Abdulselam Çelik ceza almalarını istedi.
Son zamanlarda e, sektörümüz yapılamaz hale geldi. E, dün akşam e, iş yerimi kapatırken e, telefonum tezgahın üzerinde bir anlık dalgınımda e, lavaboya e, bir su içip gelirken telefonumu alıp kaçtı. Benim elimde çocuğun yüzü net görünüyor. E, kayıt her şey belli, emniyete vermişim. Yani bunların üzerinde durulup bunlara bir e, çare bulunmasa, bunlarla bir ilgilenmese, bunlar yakalanıp gereken cezayı verilmese artık bu memlekette yaşanılmaz hale geldi.